Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Son seçim. Erdoğan pek çok açıdan yorumlanabilecek bir saptama yaptı. Dedi ki, bu benim son seçimim. Sizlerden son kez destek istiyorum. Sonra kutlu bayrağı gençlere teslim edeceğiz. on beş sözcükte her şeyi özetledi. Kendisine son kez destek isteyip en iyi yaptıkları şeyin, yani mağduriyet duygusunun önünü açıyor. Kazanacağı kesin, onun altını çiziyor. Görevin daha sonra kime verileceğini yine kendisi saptayacak, onu da ilan ediyor. Her tarafı buram buram seçimi kazanmak için her yol geçerli kokan bir konuşma. Erdoğan'ın bir kez daha aday olması hukukçulara göre imkansız. Zira ne kadar çok değişmiş olursa olsun yürürlükteki anayasanın nüfus cüzdanında şu yazıyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. Yürürlükteki anayasaya göre Cumhurbaşkanı en çok iki kez seçilebiliyor. A K P ise şuradan tutturmaya çalışıyor. Erdoğan yeni sistemin ilk cumhurbaşkanıdır. Bu durumda birinci cumhurbaşkanıdır. O zaman şu soru ortaya çıkıyor. Önceki cumhurbaşkanlarını yok mu sayıyorsunuz? Bu sorunun yanıtını seçimlerden sonra vermeye hazırlanıyorlar. Erdoğan için seçimi kazanmanın başlıca yolu şu. Seçime kendi istediği gündemle girmek. O gündemde şöyle özetlenebilir. Ekonomi olmasın da ne olursa olsun. En ideal gündem de iki maddeden oluşuyor. bir. Erdoğan aday olur olmaz tartışmasını yükseltmek. iki. Din eksenli konuları öne çıkarmak. Ne olursa olsun Türkiye'de seçim tarihi iki kavram üzerinden belirlenir. Ürkeklik ve erkeklik. İktidar, muhalefet iki taraf içinde her şey çantada keklik. Seçimi istemek erkeklik, seçimden kaçmak ürkeklik. Hukuk, demokrasi, anayasa her şey bu iki kavramın gölgesinde kalır. Bunu en iyi bilen Erdoğan olduğu için adaylığını keyifle, tadına vara vara tartışmaya açacak. Muhalefet daha hukuk demeden hu bakın benden korkuyorlar diyecek. Önümüzdeki dönemin gündem konularından biri olacak. Din eksenli tartışmada konu ne olursa olsun günün sonunda şu ikileme gelir. Dindarlar, dinsizler. Böyle bir iklimde kazançlı çıkanın hangi taraf olacağını söylemeye gerek var mı? altı yaşındaki kızımızla ilgili tartışmayı da tarikat, cemaat, vakıf bütün bunların ötesinde toplumun vicdanına oturtmak gerekli. Bunun ayrıntılarına girsek tartışmanın bir tarafı da biz oluruz. Zira konu bilerek bilmeyerek çok kutuplaştırıldı. on on bir Aralık'ta İstanbul Kitap Fuarı'nda Cumhuriyet ve Bilgi Yayın Evi standında okurla buluştuk. beş yüz kadar el sıktık. iki yüzün üzerinde yurttaşla birkaç dakikalık konuşmalar yaptık. Ana konu şu: iki bin yirmi üç seçimleri ne olacak? Pek çok yurttaş benden kesin bir onay bekliyordu. Merak etmeyin, bu iktidar bitti. Bu cümleyi kullanmak yerine iki bin yirmi üçte ne olacak sorusuna yurttaşın gözlerinin içine bakarak şu yanıtı verdik. Sana bağlı.
Şaşırıp ne demek bana bağlı, ben ne yapabilirim ki yanıtı ilk sıradaydı. Cumhurbaşkanı adayı konusunda ise gündemdeki isimlerle ilgili ne düşündüğümüzü sordular. Soruyu ters çevirip siz ne düşünüyorsunuz dediğimizde net yanıt yoktu. Bunu netleştirecek olan iktidara talip olanlar. Yazıyı çok hareketli bir yurttaşın son cümlesiyle noktalayalım. Seçimi bir kazansın, C H P'ye üye olacağım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.